Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi sizler için hem yazmalarınızda hem tülbentlerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir motifi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iğnemize ipimizi alıyoruz ve bu son uç kısmından biraz uzun yapıyoruz ki sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkayı ipimizi parmağımıza bu şekilde doladık. Ucu uzun kalsın ki motifimizi e, sabitleyebilelim havlumuza. Bu şekilde çift düğümle ipimizi sabitliyoruz. Ve bu sabitlediğimiz ipimizin içine yedi tane zürafa yapıyoruz. İçinde de yapabilirsiniz. Çıkarıp da yapabilirsiniz ama çıkarıp yapması daha basit. Halkamızın içine yedi tane zürafamızı yapıyoruz. üç, dört, beş, Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir model arkadaşlar. Kaç oldu? üç, yedi. Halkamızda yedi tane zürafamız oldu arkadaşlar. Ve şimdi burayı sıkıştıracağız ve zürafaları küçülteceğiz. Şimdi bu yaptığımız pırpırların içini, zürafaların içini dolduracağız. En sondakinin içine dönüyoruz.
Bu en sondakinin içine girdik arkadaşlar. Ve hemen bir yanındakine geçiş yapıyoruz. Hemen onun yanındakine. yedi tane burada gözümüz oluşacak her bir zürafada. Üçüncü, altıncı, çok büyük olmasın. Biraz büyük oldu gibi küçültelim. Şimdi bu altıncıyı da yaptık. Bunu sıkıştırıp bu en başta başladığımız pırpırın içine gireceğiz arkadaşlar. Oraya da bir göz oluşturacağız. Bakın bunun başlangıç yerine.
Başlangıç kısmıyla bunu birleştireceğiz bu şekilde bakın. Böyle sıkılayalım. Bu şekilde yedi tane göz oluştu burada. Şimdi ipimizi biraz bu tarafı da uzun keselim. Böyle içinde bunu gezdirelim, daha güzel olsun. Bu şekilde şimdi farklı renk ipimizi alacağız. Şimdi arkadaşlar bu ipimizin bitiş yerindeki olan göze diğer renkli ipimizi sabitliyoruz. İpi de biraz uzun tuttum ki sonuna kadar yetsin diye. Bakın sabitledik ve şu diğer olan açık renkli ipimizi de içinde dolandıracağız. Şimdi buraya iki tane pırpırla başlayalım. İki tane küçük zürafa olacak yani. Birincisi, ikincisi. Şimdi bir kere artırma yapacağız. İlk, şimdi iki tane pırpırımızı yaptıktan sonra bu ilk yaptığımız pırpırın içine geri döneceğiz. Bakın bu şekilde. Ve şimdi bir bu taraftan bir diğer taraftan üçe çıkaracağız bunu. Şimdi bunun içine bir küçük pırpır daha yapıyoruz. Tabii yanlış taraftan girmişim. Pardon arkadaşlar. Şimdi bu ilk göze buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Bakın böyle. Diğer pırpırın içine yapıyoruz.
Şimdi hemen onun içine bir tane daha. Burayı üçe çıkarıyoruz. Şimdi tekrar burayı ikiye düşüreceğiz arkadaşlar. Başa dönüyoruz. Baş pırpırın içine. Şimdi geriye bunu ikiye düşüreceğiz. Bakın üç. Şimdi ikiye ineceğiz. Bunun içine girdik. Hem ekrana hem alttan motife bakmaya çalışıyorum. Telefon netleşmiyor tam olarak. Bakın. Ve tekrar bunun içine. Tekrardan ikiye. Bir kere artırdık. ikiyi üçe çıkardık. Daha sonra ikiye iniyoruz. Ve yine başa dönüp burayı da bire düşüreceğiz arkadaşlar. Ve şimdi bunun içine tekrardan giriyoruz. Ve şimdi bu kalan bir tane zürafanın içine bunu gördüğünüz gibi sıfırladık arkadaşlar. Şimdi bunu indirdik bire. İlk yaptığımız kendi açık pembenin içine dönüyoruz. Buna indik. Hemen bir yanındakine daha geçiyoruz. Alttan açık ipimizi de yürütelim. Açık renk olanı. Hemen bunun yanındaki zürafamıza geçiyoruz. Oluşan göze. Şimdi buraya tekrardan iki pırpırla başlıyoruz.
Bakın böyle çok büyük olmasın. Hemen yanına bir tane daha. Birkaç tane yapalım. Geri kalanını ben tamamlayayım arkadaşlar. iki. Hemen buraya dönüyoruz. Şimdi tekrardan burayı üçe çıkartacağız. Ağır ve yavaş göstermeye çalışıyorum, inşallah anlaşılır oluyordur arkadaşlar. Hemen buradakinin içine ve hemen oraya bir tane daha. üç. Şimdi tekrardan başa dönüyoruz. İpi de uzun tuttuğumuz için biraz dolanıyor. Hemen bu başa dolanıyoruz. Dönüyoruz. Şimdi burayı tekrardan ikiye düşüreceğiz. Hemen buraya başa dönüyoruz. ikiyi bire indireceğiz. Ve şimdi tekrardan bire düşürüyoruz. Bakın bu tek kalan içine. Bu şekilde tamamlayıp kendi dibine iniyoruz.
Hemen onun bir yanındaki pırpıra daha geçiyoruz. Hemen buraya dibinden buraya iki pırpırla devam ediyoruz. Hemen bunun içine dönüyoruz. Buraya giriyoruz. Tekrardan üçlü yapacağız. Hemen onun yanındakine bir tane daha oraya. Yine üç oldu bakın. Sonra tekrar başa dönüyoruz. İpimizi atıyoruz. Ve şimdi burayı tekrardan ikiye indiriyoruz. Hemen yanındakine bir daha geçiyoruz. Başa dönüyoruz. ikiyi bire düşürüyoruz.
Ve yine açık rengin içine iniyoruz. Şimdi üç tane oldu bundan. Toplamda yedi tane olacak. Videom daha fazla uzamasın. Ben onları tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ben şimdi motifimi tamamladım arkadaşlar. Toplamda yedi tane böyle dal oldu. Ve şimdi bitiş noktasını da göstereyim. Şimdi burayı bitirdik. En başta başladığımız açık rengin içine ipimizi sabitleyeceğiz. Bakın bu şekilde sabitledik. Sabitledikten sonra şu içinde döndürdüğümüz iple de sıkılıyoruz orayı. Daha sonra o iki ipi, koyu renk ve açık olanı kesiyoruz. Keselim onları. Sabitleyeceğimiz ip kalsın yalnızca. Şimdi bunu kestik. Bir de pembeyi keselim. Ve o ilk baştaki sihirli halkanın ipini iğnemize takacağız arkadaşlar. Dikişimizi yapacağız. Bu şekilde taktık. O kalan ipi kestiğimiz yerleri hafifçe yakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde yapmıştım. Neden netleşmiyor? Heh. Netleşti. Bu şekilde bunu yapmıştım. Sonuncusunu da beraber havlumuza takalım. Yapılacak pek bir şey yok. Sadece dikeceğiz. Şimdi sekiz tane boşluk bırakmıştık. Dördüncüden böyle sabitleyelim. Ve bunu şimdi dikiyoruz önden arkadan arkadaşlar.
Göremiyorum bu arada. Bu şekilde ortadan geçiriyoruz. Gözlerden bir önden bir arkadan olarak dikişimizi yapıyoruz. Sabitlensin diye. Açılmasın bir yandan da orta göbek kısmı. Bakın böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Bir kere daha yapıp sabitleyip bitirelim videomuzu. Bu şekilde bir önden bir arkadan dikiş yaptık. Ve normal başlangıç bitişler gibi çift dolayarak motifimizi tamamlayalım arkadaşlar. O kestiğimiz yeri hafif şekilde yakalım. Bu şekilde motifimiz oluştu. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel, ütü bile istemeyen bir model oldu. Böyle elimizle düzleştirelim. Gerçekten çok güzel oldu. Benim havlumda son motifimiz de tamamlanmış oldu. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olursanız tekrardan çok mutlu olurum. Anlatımlarım inşallah aboneler çoğaldıkça daha da çoğalacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.